Şimdi Yiğit'ciğim kartımı rica edebilir miyim? Evet, yeni haftanın ilk yarışmacısı gelinimiz Nazar ve kayınvalidesi Cemile Hanım'ı buraya rica ediyorum. Nazar'cığım nasılız? İyi miyiz hayatım?
Bomba gibi stüdyoyu yıkmaya geldik.
Kayınvalidenle katılıyorsun değil mi?
Evet.
Kayınvaliden. Nazar, enteresan bir hikayem var. Arkadaşlarım bana anlattıklarında ben dedim ki hanımlar, yok dedim ya. Gerçek mi dedim, bu şaka mı dedim. Yani dedim böyle şeyler oluyor mu bu hayatta ya?
Maalesef ki.
Oho neler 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 dediler. Hoş geldiniz. Sizi daha detaylı tanıyacağım.
Hoş bulduk.
Şimdi masanızı alayım sizi alkışlarla.